Hepinize selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. YouTube bana hayat verdi demiştim bu işe başlarken. Şu anda tam o anlardan birini yaşıyoruz. Mısır'dayız ve çöl safarisindeyiz. Buranın da altını üstüne getireceğiz. İyi seyirler. Şu adrenalin bir düşsün Yunus da öyle konuşayım. Evet arkadaşlar, şu anda kum çiğniyorum. Gözlerim de biraz doldu ama her şeye değer. Bu güzel çölde böyle kendinizi gerçekten çok özgür hissediyorsunuz. Bir yokluğa doğru böyle gidiyorsunuz, zıplıyorsunuz falan. Andasınız. Çok güzel bir tecrübeydi ama artık şu köye gidip etrafı bir gerçekten kontrol etmek istiyorum. Ya.
Ay çok tatlı maşallah.
Evet, şu anda Errade'ye geldik. Nasıl geldik hiç sormayın. Ee, en son aile vlogu yaptığımızda Antalya'da roller coaster'a binmiştim. Bu da kemersiz ve doğal bir roller coaster'dı. Şu arkamda gördüğünüz araçla gerçekten bir kafamız tavana, bir ayaklarımız yere, e, yüreğimiz ağzımıza geldi. Ama herhalde buradaki bir kültür bu ve şoför de ne yaptığını biliyordu diye çok da korkmadık. Keyifliydi, uyandık. Şimdi köye giriyoruz. Bakalım burada bizi neler bekliyor.
The, the tourists came, they make the village two parts.
Okay.
This part, real part for Bedouin who are living. When you look over there, you find Bedouin houses, and this part for tourists.
Okay. Okay. So people really live here.
Yes, this word, it means in Arabic language, Bedouin.
Between.
Bid by D, D, Bedouin, Bedouin.
Ah, ah, Bedouin.
It means the people who lives in a desert. People who lives in a desert, we call them are Bedouin.
Burada gerçekten insanların yaşadığına inanamıyorum. Ben sadece turistik bir yer zannettim. Ama sağ taraf turistler için, sol tarafta ise gerçekten yaşayan insanlar var dedi. Bu sıcakta, çölün ortasında nasıl yaşıyorlar? Gerçekten inanamıyorum.
Now we go to Camel riding.
Okay.
Şimdi develerle kısa bir tur atacağız. Yani çöle gelmişken de herhalde bir deveye binmesek olmazdı.
أيوة.
Burayı bize gerçekten yaşatıyorlar. İnşallah biz de size yaşatıyoruzdur.
After sixteen years old, they make it separate. Young boys live in uh, uh, separate than the family. Okay?
Really?
Yes.
Buranın kültürü bu. Artık herhalde o erkek oldu, büyüdü, evden ayrılabilir anlamına geliyor. Çok değişik bir yer gerçekten. Hala dünyada böyle eski kültürle, e, atalarının kültürle yaşayan e, köyler, kabileler var. Mısır da bunlardan bir tanesi. Zaten Afrika'ya da çok yakın bir yer burası. Güneye geldikçe ve doğuya gittikçe gerçekten bu insanların yüzlerce yıllık bu hikayelerinin ve kültürlerine ne kadar sahip çıktıklarının ve bu yeni dünyaya, teknolojiye ve e, şu anki evrenin kurallarına uymadıklarını görüyorum ve şaşkınlıklar içindeyim gerçekten.
Yeah.
How you say uh, thank you?
Shukran.
Şükran.
When you look to the Egyptian map, you find Nile. They uh, catch a live snake and a scorpion, keep it at the sun for two weeks. After two weeks, they take in the poison nerve for the snake and tail of a scorpion. Cut those small pieces.
Oh my God.
Then they bring a plate to put these pieces or cut it on the plate on the fire.
İlaç haline getiriyorlar ve bebekleri doğduğu zaman onlara kırk beş gün boyunca bu ilacı veriyorlar. Yani kendi e, antibiyotiklerini, kendi aşılarını kendileri yapıyorlar ki bebekleri yuvadan çıkıp yaşama karıştığı zaman e, herhangi bir sürüngenin ya da akrebin ısırması sonucunda hayatlarını kaybetmesinler. E, biz bugün eczanelere gidip birçok ilaç alıyoruz. Her şeyle başa çıkmaya çalışıyoruz. Ama buradaki insanlar öyle bir şansı olmadığı için kendi kendilerine belli bir yöntem e, oluşturmuşlar. Bu da gerçekten beni çok etkiledi. E, sizlerle paylaşmak istedim. You know what's her name?
No.
Sahara.
Sahara.
Sahra.
Sa
Sarah.
Yes.
yeah.
Sarah. My daughter, her name is Sarah.
Oh my God.
Yeah.
Really?
Really?
Sahara.
Uh-huh.
Her name comes from the desert.
<laughs>
Yeah. Thank you. Yani bu insanlar hep burada yaşıyorlar ve şunu merak ettim, yani nasıl para kazanıyorlar? Aslında e, çok fazla insanın gelmesini istemezlerdi ama para ihtiyacı oldukları için kendilerini insanlara doğru açtılar. Bu arkamda gördüğünüz arabalara binip turistler buraya geliyor. Burayı ziyaret ediyor, deveye bindiriyorlar. Burayı gezmelerine e, izin veriyorlar. Böylelikle para kazanıyorlar, hayatta kalıyorlar ama bütün yaşantıları burada dedi. Gerçekten inanılmaz. Ee, burada doğup büyüyen çocuklar bize çay ikram ediyor. Gayet de kibarlar, gayet de iyiler. This is scorpion.
In Turkey.
Bite you.
Yes.
Really?
It was very big. I was young.
Uh,
Yeah, look, you see? It was like this.
yes.
It was very big. In the summer house, it bite me. I woke up, it was very deep. I run to the hospital with so much pain, you know, like,
Oh, of course, of course, of course. See, I can see this one.
yes.
So my zodiac is Scorpio. I born in second of November, but I'm not poison.
Yeah?
<laughs>
Okay, this is one food, but what they eat? They hunt?
No, no, no. They eat uh, sheep.
Aa, tabii normal bir köyde yaşadığınız zaman bütün bu sebzelere, meyvelere, her şeye hakim oluyorsunuz. Ormana giriyorsunuz, ekinizi ekiyorsunuz ve köylünün hayatı kolay. Ama burası bir çöl. Yani çölün ortasında bir köy. Ee, o yüzden eskiden hiçbir şey yoktu diyor. Ama kendi koyunları var. O yüzden protein alabiliyorlar. Ee, işte bu un sayesinde ve yufka sayesinde karb alabiliyorlar diyor. Fakat artık hayat biraz gelişti. Ee, üç ayda bir buranın muhtarı var. O muhtar da şehre gidiyor. Herkesin ihtiyacı kadar e, ekipmanı, yemeği, her şeyi alıyor, dolduruyor, köye geliyor diyor. Ve artık biz de aslında normal yaşantıya yakın bir yaşantı yaşıyoruz diyor.
الفل.
Onların da gelişimi bu şekilde olmuş.
Onun içine patates koysunlar. Gözleme olur.
We keep
Do you put inside something usually or not?
uh, potatoes, meat.
Ya sen var ya tam bir bedevisin ya. Gerçekten ruhunda var. Köyü gezdikçe merak ettiğim şeyler oluyor. Asim amca da sağ olsun bütün sorularımı cevaplıyor. Nasıl evleniyorlar dedim. Kızlar on dört yaşından itibaren yüzlerini kapatıyorlar ve açmamak üzere kapatıyorlar dedi. Sadece anneleri, işte kardeşleri, kız kardeşleri görebiliyor dedi. O yüzden e, bir erkek evleneceği zaman annesine git bana kız bul diyor. Annesi evleri geziyor. Kadın kadına oturdukları zaman oğluna bir kız seçiyor. Bu eve git, o evde güzel bir kız var sana göre, git kızı iste diyor. Erkek gidiyor ve kızı istiyorlar. Ee, ama kız erkeği görüyor ama erkek kızı hiçbir zaman göremiyor. Sadece annesinin beyanı var. Kabul edip etmediğini nereden anlıyorlar dedim. Bir çay yapıyor dedi. Tepsiye çay getiriyor. Çay eğer şekersizse hayır demek. Eğer çay şekerliyse evet demek dedi. Böylelikle kabul ediyorum, evlenebiliriz diyor ve düğün yapıyorlar, evleniyorlar. When we go to woman's house with our parents to ask for marriage, Uh, Turkish woman make coffee and bring the coffee, and that's a tradition.
Mm.
But first coffee she make, in the coffee she puts salt, something, and it tastes bad.
It mean no.
No, it doesn't mean no. It means that the first coffee you drink from me, you have to drink it and not give bad reaction, like
Ah, yeah.
I can deal with this, like yes, you have to accept it.
So you have to accept it. <laughs> Yeah, yeah.
It's different but similar, you know.
Yeah, yeah, yeah.
Evet, geldik videonun sonuna. Güneşimizi batırdık. Harika bir görüntü vardı daha demin. Yunus zaten çekti, sizlerle paylaşmıştır. Çok güzel bir gündü. Gerçekten yoruldum ama değdi. Çünkü farklı yerlere gitmeyi, farklı coğrafyaları keşfetmeyi gerçekten çok seviyorum. Umarım sizin için de keyifli video olmuştur. Burada son videomuz değil. Yarın başka video daha yapacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorum yapmayı, eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.